Şurada bir mağara, bir oyuntu gördüm. Oraya bakacağım tam çıkmak üzereyken. Ne kadar gidiyor? Bakın şurası. Çökmüş burası. Şurada bir delik daha var. Şuradan yukarı çıkan bir baca var. Şimdi burası bir üçgen şeklinde kesilmiş görünüyor. Özellikle yapılmış. Taşların kesimine bakarsanız zaten özel yapılmış üçgen şeklinde. Dışı da öyle. Adrasan'a veda vakti geldi. Alışveriş yapsam aslında iyi olur. Yollarda belki bir yerde kalabilirim. Belki bir sonraki gün Kaputaş'ta olurum çünkü Demre Finike arasında çok güzel yerler var. Bugün oraya yetişebileceğimi sanmıyorum. Saat 12.30 çünkü. Şu an Finike'deyim. Finike'den geçerken kısa da olsa bir kayıt almak istiyorum. Buradan Demre'ye doğru devam edeceğim. Muhtemelen Demre'de ya da Demre'den sonra bir yerde kalırım. Buralarda istediğiniz yerde kalabilirsiniz. Çok fazla karavanlı var sahil boyunca. Finike Demre yolu muhteşem güzelliklere sahip. Antalya'dan çıktıktan sonra kalabileceğiniz birçok yer var. Finike Demre yolunda ilerliyorum. Sahil boyunca çok güzel koylar var. Bunlardan biri de Mağaralı Koy. Mağarayı görüyorsunuz. Aslında burada kalma planım vardı. Fakat Demre'ye kadar devam etmek istiyorum. Alışverişi orada yapacağım. Demre'den sonra bir yerde kalmayı düşünüyorum. Zaten kalabilecek birçok yer var. Kaş'ta biraz zor ama Demre'de kalabilirim. Yol çok güzel ama tek şerit yol olduğu için biraz sıkıntılı bir yol.
Her yerde istediğiniz gibi duramıyorsunuz ama motosikletli olmanın bir avantajı var. Ben de daha fazla durmamam gerekiyor burada çünkü tam şeritle dip dibeyim. Koyda kimsenin olmadığı bir yere iniyorum. Benim için bu yol Kaputaş Plajı'na kadar çok özel bir yol. Çok seviyorum. Yani Kaş'a gitmeden çadırınızı kurun. Ondan sonra devam edin. Ben öyle yapacağım. Bugünkü plan şu. Demre'den alışveriş yapacağım. Sonra kamp yeri için sahilden devam edeceğiz. Ondan sonra ertesi gün Demre'ye dolaşıp şöyle bir sahil turu yapıp ardından Kaputaş Plajı'na geçeceğim. Muğla'ya 280 kilometre yolum var. Daha bayağı yolumuz var. Her yerin kendine göre güzelliği var işte. Doğu'nun kendine göre, Karadeniz'in kendine göre. Türkiye'de herkese hitap eden bir manzara var. Önemli olan sahip çıkabilmek. Maalesef sahip çıkabiliyor muyuz? Çıkmıyoruz. 3 diş benzinimiz var. İdare eder. Dağlık bir bölgeden gitmediğim için bir aciliyeti yok. Demre'den herkese tekrardan merhaba. Bu akşam kamp yerinde akşam yemeği hazırlığındayım. Büyük bir park burası. Sahile yakınım. Yaklaşık 50 metre uzağımda sahil. Burada kalmaya karar verdim. Yarın da kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Mustafa Bey, bu akşam melemen mi yapıyorsunuz? Çok merak ettim.
Evet, akşam yemeğinde melemen var bu akşam. Biberlerimiz var. Biber demişken Mersin'de tanıştığım Ahmet Kaçar kardeşimiz bana yetiştirdiği biberlerden verdi. Toz biberlerden. Onu bu akşam deneyeceğim. Bir süredir melemen yapmıyordum.
Yorgunluğun üzerine biraz zahmetli oluyor çünkü yapmak. Ama bu akşam melemen yapacağım. Eğer ki çok acı olursa üzerine limonatamız var serinlemek için. Hadi bakalım melemene geçelim. Büyük bıçağım da var ama bu küçüğü tercih ediyorum şu anlık. Küçük domatesleri seviyorum. Melemen güzel oluyor.
Menemen konusunda başarılı mısınız?
Evet, melemeni güzel yaparım.
Mustafa Bey, sence menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur? Çok merak ediyorum.
Melemen bana göre soğansız olur. Ben soğansız seviyorum.
Soğansız menemen tercihiniz gayet güzel bir seçim. Kesinlikle lezzetli olur.
Aslında bir tane tahtam vardı. Tahta suyu emdiği için kullanmak istemiyorum. Kurumuyor kolay. Bir tane plastik lazım aslında. Sevgili günlük. Melemen yaparken elimi yaktım. Ahmet kardeşimizin verdiği biberden koyuyorum. Kendisine buradan selam gönderiyorum. Teşekkür ederim. Çok pahalı bir ürün olduğunu söyledi bana. Benden esirgemediği için teşekkür ediyorum. Şu ana kadar hiç cesaret edip tadamamıştım. Ama bundan sonrasında melemende kullanacağım. Ben dedim sadece melemende kullanırım. Başka bir yerde kullanmam. Benim favorim melemen. Acıyı da seviyorum, o yüzden kullanacağım. Tekrar göstereyim. Birkaç çeşit vardı. Bir tanesinden aldım. Çok küçük bir miktar kullanacağım dediği gibi. Bakalım gerçekten çok acı mı? Atarken de göstereyim. Attın atmadın olmasın. Bak şöyle takriben çay kaşığının ucu kadar. Bu kadar dedi çünkü bana. Bu kadar açacağım. En azından denemek istiyorum. Gerekirse bir sonrakinde daha fazla atarım. Aynı zamanda çok lezzetli olacağını söyledi. Bakalım iddia ettiği kadar var mı? Ben de göreceğim. Biber gözüme geldi.
Açamıyorum şu anda gözümü. Çok kötü oldum. Yanıyor şu anda. Alev alev yanıyor gözüm. Ne kadar acıymış da. Gözüm yerinden çıkacak gibi. Çok acıyor. Parmağımı iyi yıkamadım herhalde. Mahvetti. Ahmet, alacağın olsun. Yaktın beni. Parmaklarımı kullanamıyorum şu anda. Elimi yıkamama rağmen hala bir yerlerinde kaldı galiba. Suratıma sürdüğüm anda sürdüğüm yer yanıyor. Şu an şurası komple yanıyor. Elimi yıkadım, bol suyla yüzümü yıkadım, yine de geçmedi. İnşallah melemen çok acı olmamıştır. Zaten yüzüm yanıyor. Mahvoldum. Perişan oldum. Ahmet, mahvettin beni. Bazen yollarda insanlarla tanışmamak lazımmış. Şu an normal gibi. Korkumdan çok fazla koyamadım. Şu an acılığı normal gibi ama bilmiyorum, belki de iyi karışmamış olabilir. Bakacağız. Melemenin acılığı ile ilgili yorum yapacak olursak attığım biber miktarı tammış. Biraz daha fazla atsaydım daha acı olacaktı. Ama biraz daha acısı da yenirmiş. Fakat içimden çok dışım yandı. Hala yanıyor suratım. Sanki kafamı yıkamış gibiyim. Biber yüzüme resmen anestezi yaptı ya. Buraları hissetmiyorum. Hala daha geçmedi. Ortamımız böyle dostlar. Bugün buradayım. Çadırı da buraya kurdum. Sahilde arkamda. Denize girmedim. Zaten yolda birkaç kere denize girdim. Kahvaltıdan sonra devam ederiz Kaputaş plajına doğru. Ben Bir Kampçının Günlüğü. Demre'den sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Demre sahilden tekrardan selamlar. Kahvaltı yapacağım. Saat 9 oldu. Normalde daha erken çıkmam gerekiyordu. Geç kaldım. Çünkü bugün günümü iyi değerlendirmem gerekiyor. Günlerden cuma. Bugün son durak Kaputaş Plajı olacak. Ondan sonra kamp yapacak yer bakmam gerekiyor. Oraya gidene kadar daha çok yerimiz var. Kaş'a da uğrayacağım. O yüzden elimden geldiği kadar bugünü iyi değerlendirmem gerekiyor. Kahvaltı hazırlığındayım. Çadırı topladım. Yola çıkacağım kahvaltıdan sonra. Zaten burada durduğuma pişman oldum. Böyle olacağını nereden bileyim? Özellikle sakin bir yer ararken daha da kötü bir yere denk geliyorum. Saat 5 civarlarıydı. Buranın temizlik görevlisi motosiklette zırt pırt gelip geçiyor, gelip geçiyor. Hadi adam görevini yapıyor, bir şey demiyoruz tabii ki. Bir şey deme hakkımız yok. Adam görevini yapıyor. Sabah kalktım, kahvaltı hazırlığı yapıyorum. Buradan geçiyor. Ne zaman çıkıyorsunuz diyor. Buraları yıkayacağım diyor. Zaten uyutmadı. Bir de kalkıp sabah kahvaltımı da benim zehir ediyor burada. Denize girecektim. Ondan da vazgeçtim. Zaten zamanım da kalmadı. Kahvaltıdan sonra çıkıyoruz. Hadi görüşürüz. Kekova'dan sevgiler. Buraya geldiğiniz zaman tekne turu yapmanız gerekiyor. Ne kadar dedim fiyatlar? 1500 liraymış.
Grup olarak gelirseniz 6000 liradan başlıyor. Devam ediyor öyle. Fiyatlar öyle. Dedim 6000 lira çok dedim ona. <laughs> Tekseniz dedi indirim yaparız falan. Kaç para dedim? 1500 lira. İndirim ne kadar olur? 1200 lira yaparız dedi. Dedim bizim için çok o paralar. 1200 lira verebilmemiz mümkün değil. Ben de işte bir gezmek istedim. Şöyle bir tur atıp geri döneceğim. Yani şöyle doğal güzelliğini görmek bile güzel aslında. Ama buraya geldiğiniz zaman tur yapmalısınız. Burada oteller, restoranlar, aradığınız her şey var. Paranız varsa her şey var. <laughs> Paranız yoksa sadece bakıp gidersiniz benim gibi. Akdeniz'de, Ege'de gezilecek çok güzel yerler var. Fakat işte bunlar için tekne kiralamanız gerekiyor. Her yere karadan ulaşım yok maalesef. Olsa bile çok meşakkatli oluyor. Belki yolu bulamıyorsunuz. Bir korsan koyuna gidelim dedik, gidemedik. İşte yolu bulamadık. Ama tekne olduğu zaman bütün koylara gidiyoruz. Öyle bir avantajım var. Yakıt aldım. 690 TL verdik. Ne kadar almıştık? 12 litre benzin almıştık. Kaş'ın o en güzel manzarasını gören yerdeyim şu anda. Kaş'a iniyorum. Sizlere Kaş'tan güzel bir manzara göstereyim. Harika bir görüntü. Ben bir ara tam şu karşıda bir yerde çadır kurmuştum. Doğru düzgün kamp yapacak bir yer bulmanız zor. Ücretsiz kamp alanları maalesef yok. Çok iyi araştırmanız gerekiyor. Belki arka taraflarda bulabilirsiniz ama oralarda da çadır kurmaya izin vermiyorlar. Çadır kurmak yasak yazıyor. Bazı kalanlar var. Hafta içi olmasına rağmen çok kalabalık oluyor. Sezon bitti. Tatil günü değil ve kalabalık.
Kaputaş Plajı'nın ücreti yapmışlar. Giriş ücreti 50 TL'ymiş. Biraz önce yorumları gördüm. Öyle tesadüfen denk geldi. Sonunda bunu da yaptılar. Ama ben bir vatandaş olarak kanuni hakkımı kullanıp ücretsiz gireceğim. Eğer ki engel olmaya çalışırlarsa da şikayetçi olacağım. Gerçi kime kime şikayet ediyorsun o da ayrı bir durum da. Ben plajdan faydalanmak istemiyorum. Sadece denize gireceğim. Şezlong ücretli zaten. O ekstra bir ücret. Miktarı çok önemli değil. 50 lira ya da 100 lira. Ama yasa olarak ücretsiz faydalanabiliyor olmam lazım. Denizden herkes faydalanabilir. Buna ücret vermek zorunda değilim. Şimdi arkadaşlar Kaş'tan çıktım. Kaputaş plajına doğru bu güzel nefis manzara eşliğinde devam ediyoruz. Nihayet tekrardan bir yıl sonra buralardayız. Bu tamamen sürpriz bir yol. Önceden de söylediğim gibi aslında Akdeniz Ege turu yoktu. Sonradan bir plan yaptım ve Akdeniz ve Ege'den devam etmeye karar verdim. Kaputaş plajının Türkiye turumda benim için bir değeri var. Turumun bir simgesi haline geldi artık Kaputaş plajı. O yüzden 5 dakikada olsa 10 dakikada olsa girip biraz yüzmek istiyorum. Buradan geçerken orayı atlamak istemiyorum. Kaş merkezde iki tane jandarmaya denk geldim. Onlara sordum. Dedim ki Kaputaş plajı ücreti olmuş. Ben şimdi para vermeden girsem, yasal hakkımı kullansam olur mu falan diye sordum. Dedi özel işletmeye mi ait yoksa belediyeye ait mi bilmiyorum. Yasal prosedürü de tam olarak bilmiyorum dedi bana. Orada turizm jandarması var dedi girişte. Orada jandarma duruyor biliyorsunuz girişte. Onlara danışacağım bu konuyu. Buraya kadar geldim. Sonuçta deniz herkesin malı.
Tabi maalesef kanunlar bu yönde çok da iyi işlemiyor. Hakkınızı arayamıyorsunuz. Tabi kimsenin bir itirazı yok. Herkes parayı veriyor, giriyor. Kimse bunu sorgulamıyor. Güzel bir yer bulduğumda kamp yapacağım. Daha önceleri o taraftan buraya gelirken Kalkan tarafında kalmıştım. Kalkan merkeze gelmeden bir park var yukarıda, yolun kenarında. Manzarayı da çok güzel görüyor. Sezonun kapanmasına rağmen turistler akın akın gelmeye devam ediyorlar ve bayağı kalabalık. Turistler tarafından çok kalabalık. Kendi ülkemizde maalesef ikinci sınıf vatandaşı gibiyiz. Neredeyse hiçbir şeyden faydalanamıyoruz. Bir zengin kısım var, onlar faydalanıyor. Onun haricinde alt kesimler maalesef sadece benim gibi bakıyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar. Otellerden faydalanamıyorsun. Restoranlardan faydalanamıyorsun. Maalesef bu ülkede turistlerin parasına göre fiyatları belirlendiği için istediğimiz gibi yiyip içemiyoruz, gezemiyoruz. Kaputaş plajına geldik mi? Gelmedik daha. Denize girdim. Hafta içi olmasına rağmen inanılmaz kalabalık. Her yerde araç var. Adam yola bırakmış aracı. Kaputaş plajındaki bütün stickerları sökmüşler. <laughs> Bakalım kimin var. Bir iki tane kalmış. Hepsini sökmüşler. Ben daha yapıştırmam bundan sonra. Bir anlamı yok ya. Zaten söküyorlar. Aşağıdan bir manzara göstereyim. Biraz önce tam şuradaydım.
Kaputaş Plajı bambaşka ya. Şu araç kuyruğunu görüyor musunuz? Bu böyle devam ediyor yukarı kadar. Her taraf araç dolu. Aslında sezon baktığınız zaman okullar açıldı, sezon kapandı gibi görünüyor. Hafta içi olmasına rağmen müthiş kalabalık. Muhtemelen hafta sonu yarından itibaren daha da kalabalık olur. Artık tabelalara sticker yapıştırmayı bırakıyorum. İnsanları uğraştırmaya gerek yok. Şu an Kalkan tarafındayım. Bu akşam burada kalmayı planlıyorum. Güzel bir manzarası var fakat araçlar geçtiği için biraz gürültü patırtı oluyor. Bu noktada iki kere kaldım daha önce. Bu manzara için bence değer. Bundan sonrasında kısa mesafede güzel bir yer bulmak zor. Özellikle ücretsiz. Bu manzaraya karşı kampımı yapmak istiyorum. Bugün idare edeceğiz. Saat 5.30. Üçüncü kez aynı yerde kamp yapacağım. Yok olmadan keşfedin. Daha önce yukarıda çadır kurdum. Ağacın gölgesinde güzel geniş bir alan vardı. Orayı kapatmışlar. Kala kala bir tek burası kalmış. Bunun gibi bir iki yer var. Bir süre sonra burayı da kaybedeceğiz. O yüzden yok olmadan keşfedeceksin. Manzarayı göstereyim size. Bu akşam yemekte makarna var. Ton balıklı makarna yapacağım. Dün akşam melemen yapmıştım. Yaklaşık bir hafta 10 gündür ton balıklı makarna yapmıyordum.
<laughs>